Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Estée Lauder'dan hediye gelen Blockbuster kutusunun açılışını yapacağız. Çok heyecanlıyım çünkü çok fazla kozmetik ürün alışverişi yapan birisi değilim. Çok fazla alışveriş yaparım ama kozmetik bunların arasında asla yer almıyor. Genelde temel iç ihtiyaçlarımı alırım. İşte serum, krem, lip balm gibi bu tür şeylerle hayatımı devam ettiririm. Ama bu kutuda gelenleri kullanabileceğimi düşünüyorum. Bakalım, umarım hayalimdeki gibi ürünler olacaktır. Böyle güzel kocaman bir kutu çıkıyor içerisinden. Bu kutunun içerisinde on bir tane farklı ürün var ve altı tanesi de orijinal boyutunda ürünlerden oluşuyor. Ve bunun yanında bir de şu şekilde bir çanta hediyesi geldi. Bu çantanın içerisinden de yaklaşık altı tane ürün çıkmasını bekliyoruz. Bu çantayı da güzelce bir kağıda sarmışlar. Renkleri çok güzel gözüküyor ve her güne kullanabilecek bir çanta gibi, makyaj çantası gibi. Ayrıca kutunun içerisinden iki tane de beş, sıfır beş mililitre deneme ürünü çıkıyor. Deneme boyları sıfır beş mililitre olanlar, birisi göz kremi, birisi de fondöten. Hediye çantanın içerisinden ilk ürünümüzü açıyoruz. Çantanın içerisinden çıkan ilk ürün gece kremi on beş mililitre. Hemen diğerine bakalım. Bu da Estée Lauder'ın meşhur Advanced Night Repair serumu. Hali hazırda kullandığım bir ürün. Bir diğer ürün Perfectly Krem bakım losyonu. Çoğunu bu şekilde sarmışlar. Bu çıkan ürün de lip balm. Renksiz bir ürün. Çok güzel. Günlük kullanıma uygun. Çantadan çıkan bir diğer ürün de cleaner. Bir diğeri de Advanced Night göz kremi. Bu göz kremi de beş mililitre. Ve içerisinden bir takım kağıtlar çıkıyor. Bunlar çok işe yarayacak bir şeyler değil. İndirim kodu falan değil kesinlikle. Şimdi bir diğer aşamaya geçiyoruz. Bunları bir kenara alalım ve heyecanla beklediğim diğer kutunun açılışına geçelim. Ben en başta Advent Calendar diye düşünmüştüm ama değil. İçerisinde numaralı ürünler yok. Nasıl açıldığını da bir bulabilirsem hemen içerisine bakacağız.
Biraz uğraştırsa da sonunda açtım kutuyu. İçerisinden harika bir makyaj çantası çıkıyor. Yani şunun güzelliği nedir? Rengi ayrı, dokusu ayrı, şekli ayrı. Bayıldım gerçekten şu çantaya. Kadınları işte böyle kandırıyorlar kesinlikle. Kozmetikte hiç işi olmayan ben bile şu çantaya bayıldım gerçekten. Hemen burayı açıyoruz. üç tane pakete sarılmış ürün çıkıyor. Ay umarım işime yarayacak bir şeyler çıkar. Evet, yeniden bir kağıda daha sarmışlar. Heyecanla açıyoruz. Ve bir dudak kremi, bir lip balm, bir de maskara çıkıyor. Bu maskaradan daha önce kullanmıştım. Çok güzeldi. Bunları da deneyeceğim kesinlikle. Renkleri çok hafif gözüküyor. Next, sıradaki ürün. Burada da bir far paleti çıkıyor. Yani far paleti kullanmayı tercih eder miyim bilmiyorum. Renkler çok güzel olsa da bana çok yakıştığını düşünmüyorum. Ama denenir yani. Niye denenmesin? Bir sonraki ürüne geçiyoruz. Buradan bakalım ne çıkıyor. Ay buradan da rujlar çıkıyor. Ay bu rujları kullanmayı hiç düşünmüyorum ya. Yani kutuları falan çok güzel. Şöyle size de renklerini göstereyim. Bunlar bana asla yakışmaz. Ama harika rujlar. Evet, benim kozmetik kullanmama sebebim aslında bana da çok yakışmaması. Ee, ama yani harika gözüküyor. Belki denerim. Ve bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Hemen alttaki kısmı da açalım. Burada neler var? Burada da tam boy ürünlerimizden var. Bu ürün yetmiş beş mililitre on beş amino asitli Cleansing Gel Advanced Night diye geçiyor. Bu yine bir önceki serumdan, bende mevcut olandan. Bu da el kremi. Bu ürün de göz kremi yine Advanced Night serisinden. Ve son olarak bu da gece kremi. Nasıl buldunuz ürünleri? Yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Daha fazla video içeriği için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.